Bu yetmez. Bunca az çiçekle oda nasıl dolar? Sen git dere yatağına. Sakın yayılıp yatma ha. Oradan bulduğunu kap kucakla getir. Hadi.
Eşkıya! Silah davranma. Yerinden de kıpırdama. Asker dipçiyi birazdan ensende.
Ne diyorsun sen ya?
Asker dedim, asker!
Ne askeri? Hem sen kimsin ki dikilmişsin karşıma?
Ne yapacaksın kim olduğumu ha? Aynı dağın kaçkını olduğumu anlamadın mı? Askerler adam arıyor. Siz de kırdan çiçeklerin bakalım. İnanmadınsa git bak.
Kolla beni. Haklıymışsın.
Dur da, hepsi o kadar da değil. Epeycesi dağda mevzi almış. Asker bölgeyi hepten kuşatmış. Dört koldan geliyorlar.
Şeref, çiçeği miçeği bırakalım. Hemen kaçmak lazım.
Yardımın iyi hoş da. Maksadın ne? Menfaatin ne?
Kaçak kaçağın halinden anlamaz mı? Sen beni dinle. Kavaklı tepeden adam kayası yönünde ilerleyin. Oradan savuşur gidersiniz.
O yol niye ki? Kolayı varken.
Kolayını bulmuş asker çoktan. Sayenizde tazıdan kaçan tavşana döndük. Her yan asker dolu. Kim nerededir ezberledik.
Sağ olasın kardeş. Anamdan bile böyle iyilik görmedim. Allah razı olsun.
Gidelim.
İmdat! Yılan var, yetiş çabuk! Çabuk çabuk! İmdat! Yardım et Allah aşkına! Yılan var işte orada!
Ne yılanı be?
Ya orada dipte işte, kapkara derisi parlıyor.
Nerede?
Zehirliyse ne yapacağız?
Dur bakıyoruz işte.
Ya görmedin mi, çabuk ol!
Ayşe! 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 Ayşe dur!
Abi!
Ayşe dur, kaçma! Ayşe!
Ayşe dur! Ayşe kaçma!
Ayşe!
Ayşe!
Ayşe! Buradayım!
Ayşe dur, kaçma! Ayşe kaçma ne olur! Ayşe!
Ayşe!
Nevzat! Nevzat!
Ayşe!
Ayşe dur!
Ayşe!
Silah sesi. Ne taraftan geldi?
Ayşe uzaklaş!
Ayağım çok kötü. Kalkamıyorum.
Şu yandan mı nereden anlayamadım.
Şu tarafa Yunus.
Kumandanım.
Nevzat! Dikkat et!
Allah kahretsin!
Kurşunsuz mu kaldın? Kurşunun bitti ha? Ne oldu? Silahsız mı kaldın acemi cengaver? Dört tane var bende! Dördü de seni bekliyor! Peşimizden gelecek olursan üç tanesi sana!
Bırak!
Bir tanesi de Ayşe'ye! Tam alnının çatına! Sen sağ, ben selamet!
Bütün kurşunları bana sık eşkıya! Nasılsa o son kurşuna sıra gelmeden gırtlağına yapışacağım!
Nevzat gelme sakın! Ayağım çok acıyor, bırak beni!
Dur! Dur!
Bırak! Ah! Nevzat!
Kaldı üç!
Dur! Dur!
Kaldı iki!
Nevzat gelme sakın!
Kaldı bir! Vur beni hadi! Beni vurmazsan kurtuluşun yok! Geberteceğim seni!
Gel gel! Çık lan dışarı! Çık hadi çık!
Eşkıyayı takip edin! Ayşe!
Nevzat!
Ayşe!
Nevzat iyi misin? Hayatını nasıl tehlikeye atarsın? Korktum, az daha ölecektin.
Gerekirse ölürüm.
Yunus bu taraftan.
Sen yoksan zaten ölürüm.
Ayşe Hanım kurtuldu.
Kurtuldu demek.
Ha, evet.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ey ahali! Size müjdeli bir haberim var. Toplanın, toplanın gelin. Gözümüz aydın, Ayşe kurtuldu. Ayşe kurtuldu.
Oh, çok şükür yarabbim.
Ayşe kurtuldu.
Eşkıya ne olmuş peki?
Ne?
Yakalanmış mı Dürzü?
O şeytanlar gene kaçmışlar ya.
Ne talihli adamlar ya. Yakalansalardı halk linç ederdi alimi.
Abla. Zeynep'im. Geldim işte. Kurtuldum canım. Bitti.
Bir haber de yok. Ne oldu, ne yapıyorlar şimdi? Sakin abla, Ayşe'ye kötü bir şey olmadı de.
Kötü haber tez gelir. Ferah ol biraz. Mazlumun ahını alan Allah'ından bulsun.
Yapayalnızız diye etmediklerini bırakmadılar. Şimdi de Ayşe. Of Allah'ım bana sabır ver.
Bir lokma bir şey ye hadi. Güçten düşüp hastalanacaksın. Bir de seninle uğraşmayalım.
Şimdi öyle istiyorum ki dışarıda olmayı. Böyle habersiz korku içinde beklemek büyük ızdırap.
Hadi.
Şükür kavuşturana.
Büyük geçmişler olsun kızım. Allah kardeşine bağışladı seni.
Nevzat, seni de kutlamak gerek.
Talihi varmış da iş şirazesinden çıkmadan kurtuldu. Eğer vaktinde üstesinden gelinmeseydi...
Ah, Rabbim korudu.
Ee, artık yormayın Ayşe'yi.
Ayşe abla geldi. Nazlı ablam ne vakit gelecek? Dersimizden de kaldık.
Başta zorla oturuyordun derse. Derslerden kaçan kimdi?
Ablası öyle deme.
Kaçmıyorum ki artık. Nazlı ablam gelsin görün de bakın. Vallahi billahi çok çalışacağım.
Ah günler bir gelse.
Neyse ki, neyse ki Nazlı başına gelenleri bilmiyor.
Zaten zindana atılmış, zaten perişan. Duysaydı kahrolurdu.
Maalesef ki Nazlı Hanım durumu biliyor. Tahmin edemedim ondan gizlendiğini. Patavatsızlık ettim, affınıza sığınıyorum.
Nazlı'yı ziyaretinizin sebebi nedir?
Neden sordunuz?
Zeynep'ciğim, ıhlamurları ben mi tazeleyeyim yoksa sen yapar mısın?
Olur mu hiç Nevzat abi?
Olan olmuş. Şimdi bunu tamir etmek gerek.